Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Çok fazla konuşulan kontrolmatik teknoloji hissesinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi buna 4 saatlik baktığımız zaman ama uzun bir periyot bakıyoruz. Buna logaritmik de bakabilirsiniz aslında. Logaritmik bakmazsanız eğer, şimdi çok şöyle dik bir çıkış gözüküyor. Bu dik çıkışlarda da şöyle bir problem olur genelde. Dik bir düşüş karşılığında dik bir düşüş olur. Şimdi şöyle bakarsak eğer ki kontrolmatikte şurada üst direnci zorluyor arkadaşlar. Yani aslında şöyle de bakabilirsiniz. Evet, hatta şöyle bakarsanız üst direnci kırmış diyebiliriz. Seviyede gidiyor. Bunun bir üst kanala daha çıkma <coughs> ihtimali çok muhtemel. Hatta bunu veya şurayı üst kanal diye de nitelendirebilir misiniz? Yok ya. Ona gerek yok. Logaritmik olarak bakarsanız eğer ki şu da var. Şöyle yapalım. Şu şekilde daha dik bir yüzey alırsak eğer ki bir de bak şurada hemen çok tatlı bir nokta var. Şunu şuraya getirdiğim zaman çok güzel olur. Şunları silersem. Şimdi bunu grafiğin tipine göre siz logaritmik veya normal bir şekilde bakmayı kendiniz seçebilirsiniz. Şimdi bu böyle yükselen bir kanalda, ancak bu kağıt abimiz burada direnç noktasına gelmiş. Bu direnç noktasından sonra ne olur? Yani bir hani bak mesela şurada hani bunu tekrar klonlayalım arkadaşlar. Şöyle yukarıya aldığımızı varsayalım. Şu şekilde. Şöyle bir kanaldan gider bu. Şimdi bu durumda ne yapmış? Burada bu kanalı kırmış. Bir üst kanala geçiş yapmış arkadaşlar. Bu durumda da test etmiş mi direnci? Aslında test etmemiş diyoruz. Ama şimdi eğer ki şöyle bir şey yaparsak buradan trend temelli Fibonacci uzatma dersek ne olur? Şöyle bir bakış açısı yapalım. 95,6. Burada direnci test etmemesinin sebebi ne? İşte bak, trend temelli Fibonacci. Bu seviyede şu tavanı gördükten sonra aşağıda şuralarda oyalanmış. Artık bundan sonra hani bunu yaptınız ya, kağıt buradan geldi buraya gitti, çok da güzel gitti. Ama bunu yaptıktan sonra ne olacak? Artık bu trend temelli Fibonacci iptal oldu. Bu sefer şöyle bir, yani biz şu kısmı baz alıyoruz. O da nasıl bir şey? Pardon, ters yaptık.
Şu anki durum en yüksek gördüğü zirve burası. En düşük gördüğü zirve neresi arkadaşlar? Hatta şurayı alırsak nasıl olur? Çok bir şey olmadı gibi. Sanki daha nasıl duruyor? Aslında burası daha güzel duruyor. Neden şurayı baz alıyorum? Sarkmayı, sarkmayı bir desteğe denk getirmeye çalışıyorum. Hani Fibonacci'de burayı mı alacağız, burayı mı alacağız diyoruz ya. Sarkmaları desteğe denk getirmeye çalışıyorum. Eğer ki şöyle olmuş olsa, şu yukarıya almış olsak kapanışını, yani şu alt çizgiyi, daha doğrusu burası açılış oluyor. Açılışını alma durumumuz var. Burada hani bunu da kullanabilirsiniz. Yani buradaki durumda no, yani daha doğrusu şöyle diyeyim. Şimdi bu abi biz nerede alım yaparız abi? Bak asıl benim kendi düşünceme göre, kendi fikirlerime göre. Bak şurada kanalı kırmayı denemiş. Ama kıramamış, tekrar altına girmiş. Hop burada bak yüksek hacimler. Yani şu dolu çubuk biraz daha fazla bir şekilde iki tane peş peşe, ben iki çubuk bakarım her defasında. İki çubuk peş peşe kırdı mı abi? Kırdı. Yeşilde mi abi? Yeşilde abi. O zaman benim için şu nokta, tamam, şurası alım noktasıdır. Ben burada bu kağıdı alırım. Ha, nerede satarım? Dediğim gibi desteğe, dirence gelmeden. Buraya nasıl bakmıştık? Trend temelli Fibonacci'ydi. Şimdi bu durumda peki, yani şu geçmişi hadi bırakalım, geleceğe önümüze bakalım. Nasıl bir hareket yapabiliriz? Bunun şu destekte çok, yani ben şurayı kullanmak istiyorum. Şöyle diyeyim. Evet. Aynen. Ben bunu abi ne yapabilirim? Yani bu kağıdı şu an şu destek seviyesinde alabiliriz. Şuradan kağıt şu şekilde zikzak bir hareketle gelip şurayı deneyip tekrar yukarıya çıkabilir veya burayı kırıp aşağı doğru da inebilir. Onun için zarar kesme açısından desteklerde daha zarar etme açısından alım ve satım, daha doğrusu destekte alım, dirençte satım yapmak çok önemli. Satım yaparken bir kağıt artıya geçtiyse de neye göre bakıyoruz? Satarken de hem kanalın üstüne çıkacak mı? Yani direnç dediğimiz şimdi şu bir direnç. Bakın Fibonacci seviyesi de bir direnç. Bak hem kanal direnç hem Fibonacci seviyesi direnç. İkisini bir kullanmaya dikkat edin. Bak burada ne yapmış? Kanalı kırmış ama Fibonacci'ye takılmış. Şu noktada. Bu sefer ne oluyor? Burayı kıramazsa, yani bir kağıt yukarıya gidemiyorsa aşağı iner. Aşağıda biraz kağıt toplanır. Ondan sonra güç alır, tekrar yukarı gider.
Yani genelde böyle olmuştur. Hani bir kağıt bodozlama da düşmez. Yani şu desteklerde bir oyalanır mesela düşerken şuralarda bir şey yapar. Spekülatif ya da spekülasyon olan hisselerden bahsetmiyorum. Kağıdımız çok güzel ama dediğim gibi destek ve dirençlere bakmamız lazım. Hem trend kanalı olarak hem Fibonacci seviyesi olarak. Hele ikisi bir arada denk geliyorsa, bak mesela şurada, hatta şurası değil. Yani şu nokta hem direnci geçmiş, aslında şurada da kar alım yapılabilirdi, satılabilirdi. Ama şuradaki noktada ne yapmış? Fibonacci'ye takılmış. Burası aslında satım yapmak için %99 olarak uygun bir bölgeymiş. Yani benim elimde şu an yok bu kağıt ama sadece sorulduğu için söylüyorum. İnşallah bunlardan da bir hani kendinize bir pay çıkartırsınız, kendi stratejinizi geliştirirsiniz. Bu arada ben mesela hareketli ortalamaları şu an hiç göstermedim. Onların üzerinden işlem yapmıyorum şu anlık. Hani yani yapıyorum da sizlere göstermiyorum. Bunları da stratejine eklersiniz. Onları da destek ve direnç olarak kullanabilirsiniz. Kendi stratejinizi geliştirin. Oturun bir bakın böyle grafiğine. Ya da diyeyim bundan ne olur ne olmaz. Ona göre alımınızı veya satımınızı kendi kararlarınızla yapın. Ve kimsenin ipiyle ne kuyuya inmeyin arkadaşlar. Bol kazançlar dilerim. Sağlıcakla kalın.